İşte 60 saniyede Lupa rehberi. Sevimli kurt kızımız hızlı kombolarını, mükemmel intro yeteneğini ve takım geneline verdiği Fusion bufflarını kullanarak çok iyi hasarlar çıkarılmasını sağlıyor. Echo setlerinden başlayalım. Lupa'da Flaming Claw Print kullanın. Ana ek olarak Linus seçin. Bu ikili hem Lupa'yı hem de Fusion olan takım arkadaşlarının hasarını güçlendirir. Ana statlar için 4 costlukta crit statlar, 3 costluklarda Fusion veya saldırı, 1 costluklarda ise atak istiyoruz. Alt statlar için önce kritik statları, sonra saldırı statlarına, ardından enerji yenilemeye ve son olarak Liberation hasarına, yani ulti hasarına odaklanın. Daha akıcı rotasyonlar için %20, %30 civarında enerji regen'e ihtiyacımız var. Yetenek önceliği ise ekranda gösterdiğim şekilde takip edebilirsiniz. Silahlara gelirsek en iyi seçeneği imza silahı olan Wildfire'dır. Ancak yerine bunları da kullanabilirsiniz. Takımlarına gelirsek tam olarak %40 Fusion buff'ı alabilmek için Lupa en iyi şekilde Mono Fusion takımlarında çalışır. Ayrıca bir Fusion direnci yok sayma buff'ı da sağladığı için herhangi bir Fusion DPS ile birlikte de çalışabilir. En iyi ortakları Changli ve Brand'tir.